Bugün bir Mayıs, bugün emekçi halkın mücadele günü. Ama bu siyasi iktidar işçilere, emekçilere değil patronlara müjde verdi bugün. Şu an fabrikalarda, iş yerlerinde, atölyelerde milyonlarca emekçi çalışmaya devam ediyor. Onlara tam kapanma yok. Yüzlerce, binlerce iş yeri kapandı. Hiçbirisinde çalışan emekçilere, işçilere ne olacağıyla ilgilenmedi bu siyasi iktidar. Kendi kongrelerini, kendi cenazelerini doldurmakla ilgilendiler. Pandemide hiçbir önlem almayanlar, işçilerin, emekçilerin ne yapacağıyla ilgilenmeyenler ne aşı getirdiler, ne tedbir aldılar. İşçileri, emekçileri aşısız, işsiz, açsız, aç bir şekilde atölyelerde, fabrikalarda, iş yerlerinde çalışmaya mahkum ettiler. Sermaye devletin bir Mayıs bizimdir. Söz yetki karar, iktidar halka. Patronların, zorbaların düzeni yıkılmaz sanmayın. Emekçi halkın mücadelesini her yere taşımaya devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi için direnen kadınların mücadelesiyle buluşamaz sanmayın. L G B T Q artıların mücadelesiyle buluşamaz sanmayın. Üniversite gençlerinin mücadelesiyle buluşacağız. Patronların, zorbaların mücadelesiyle
Tamam, toplayın pankartı.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Diktatörlüğe! Kahrolsun sermaye! Diktatörlüğe!
Yürümeyin.
Devletin bir Mayıs! Durun şurada. Kahrolsun sermaye! Diktatörlüğe!
Al gözaltı yap, gözaltı yap.
Devletin, üniversiteler bizimdir.
Üniversiteler bizimdir.
Al al al.
Yaşasın bir Mayıs bizi yakıyorlar.
Sakin ol. Sakin. Bırak. Bırak. Bir şey yapalım lan. Bırak yere.
bir Mayıs'a kelepçe vurulamaz. Taksim, Taksim, her yer direniş. Her yer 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 direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Konuşacağız, konuşacağız. Taksim işçilere kapatılamaz. Pandemi gerekçesiyle bir Mayıs kapatılamaz, yasaklanamaz.
Sermayeyi koruyorsunuz.
Polis güvencesi yok. İş güvencesi yok.
Bu görüntüler sermayenin istediği görüntüler. Gün gelecek, hepsinin hesabını bir bir vereceksiniz.
Ne olacak diye. Gerçekleri kimden saklıyorsun?
İşsizliğe, yoksulluğa, zulme ve adaletsizliğe karşı meydanlardayız. Yasakları dinlemiyoruz. Taksim, her yer direniş.
Kenara.
Yaşasın bir Mayıs! Kelepçe verin!
bir Mayıs'ta şu anda işçiler çalışıyor. İşe gidiyorlar. Kapanma yalanına inanmıyoruz. bir Mayıs için özel olarak yapılan bu kapanma yalanına inanmıyoruz.
Kahrolsun faşizm!
İş ve gelir güvencesi istiyoruz.
İşçi sınıfının mücadele günü yasaklanamaz! Kahrolsun faşizm! Yaşasın mücadelemiz!
Arkadaşlar işkence yapmayın, işkence yapmayın. Kaydediliyorsunuz, işkence yapmayın.
Evet, şu anda eylemciler polis barikatını yıkmak istedi. Ancak
İşsizleri susturun. Sakin. Yaşasın. Bu devran döner. Bu zulüm biter. Hepinize sesleniyoruz. Asla direnmekten, işçi sınıfının sesini bu ileri taşımaktan vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın işçi! Bu ülkede sosyalistler var. Sosyalistler varsa umut asla tükenmeyecek. A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın!
İlçe emniyete kaldır abi.
Bir Mayıs! Bizi
Bir Mayıs'ta olduğu gibi her gün bir mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu ülkede yoksulluk varsa, işsizlik varsa, A K P bütün zenginliklerinden bir anda bu ülkede sosyalistler var, devrimciler var ve asla susmayacak.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın işçi sınıfının onurlu mücadelesi! Tüm emekçilere sesleniyorum. Örgütlenin, biz güçlenirsek, bizim üzerimizden zenginleşen bu yağmacıların iktidarını ortadan kaldırabiliriz. Yaşasın devrim! Yaşasın sosyalizm! A K P'den hesabı emekçiler soracak!
Berna açma gözünü, gözünü açma. Berna gözünü açma. Berna gözünü hemen tutanak istiyoruz. Arabayı süren şoför kimdi?
Sus konuşma Berna.
Arabayı süren şoför kimdi?